Evet arkadaşlar, bugün kahvaltılarınızda, pazar günleri kahvaltılarınızda hazırlayabileceğiniz bir yumurta tarifi paylaşacağım. Yine kendim yemekten çok keyif aldım. Üstelik evde kalan işte bayat ekmeklerinizi de değerlendirebileceğiniz keyifli bir tarif olacak benim için. Elimde benim tam buğday ekmeği var, bir gün önceden kalan. Pide kullanırsanız daha da keyifli olabilir. Ben elimdeki ekmekleri değerlendireceğim. Ekmeklerimi küp küp doğrayarak başlayacağım öncelikli olarak. Bunları tavama alıyorum. İhtiyacınız olan tavanın altını belli bir miktar kaplayacak büyüklükte olması, <clears throat> miktarda olması yeterli olacaktır. Ee, ben iki tane yumurta kullanacağım bu tarif için. Birazcık da kaşar kullanacağım. Ee, beyaz peynir de koyabilirsiniz. Eski kaşar da kullanabilirsiniz. Ee, ben taze kaşarım var. Taze kaşar kullanıyor olacağım o yüzden. Kaşarımı da doğruyorum hızlıca. Bu kadar kaşar benim için yeterli olacaktır. Rendeleyebilirsiniz. Doğramak bana daha kolay geliyor şu an. Evet, kaşarlarım da hazır. Ee, yumurtamı çırpacağım. Ee, baharat ekleyeceğim birazdan. Ama onları ekmekleri kavururken ekleyeceğim. İçine kabuk düşürürseniz yumurtanın kabuğuyla çok rahat çıkarabilirsiniz. Bir miktar tuzu yumurtanın içine atacağım. Sadece tuzu baharat olarak yumurtanın içine atacağım. İki yumurta için yarım çay kaşığı kadar yeterli olur. Yumurtam hazır, kaşarım hazır, ekmeklerim hazır. Pişirmeye geçelim. Evet, tavam ocağımda. Ee, ocağımın altını yakar, yakacağım. Kısık ateşte pişireceğim yumurta pişene kadar. Ama ilk önce ekmeklerimi kavuracağım. Bir miktar zeytinyağı koyarak başlıyorum. Ve tereyağımı ekliyorum. Bir kaşık kadar yeterli olacaktır. Biraz çıtır olsun diye yağını, tereyağını fazla koyuyor olacağım.
Şimdi yağım eriyene kadar ekmeklerimi yavaş yavaş kızartacağım. Yağım eridikten sonra ekmeklerim iyice kızarmaya başlayınca baharatları ekleyeceğim. Baharat olarak ne kullanacağım? Ee, kekik ve karabiber kullanacağım. Belki bir miktar sarımsak koyabilirim. Tat verecektir, güzel tat verecektir. Evet, tavamdan dumanlar çıkmaya başladı. Ekmeklerim kızarmaya da başladı yavaş yavaş. Bu noktada baharatlarımı ekleyeceğim. Ve bir miktar kekik kullanacağım. Bir çay kaşığı yeterli olacak. Ve karabiber kullanacağım. Karabiberi az kullanacağım. Çeyrek çay kaşığı kadar karıştırıyorum. Ekmeklerim çıtırlaşınca baharatlarım yanmadan ekmeklerimi şöyle birazcık ortaya doğru topluyorum. Çünkü yumurtayı koyduğumda dışarı doğru kayacaklar. Ve yumurtamı ekliyorum. Üzerine kaşarımı koyuyorum. Yumurtamı iyice yaydım. Altını tamamen kısıyorum. Ve pişmesi için, kaşarların da erimesi için kapağını kapatıyorum. Piştikten sonra bakalım. Evet, bir bakalım e, yumurtamız ne alemde diye. Yumurtamız pişmiş, kaşarlar erimeye başlamış. Birazcık daha kaşarların erimesini bekleyeceğim. O yüzden tekrar kapatıyorum. Yumurtayı ters çevirmediğimiz için omlet gibi. E, o yüzden üstünü kapalı tutuyorum ki üst tarafı da içinin kendi ısısıyla pişsin ve kaşarları erisin. E, diğer türlü üst tarafı pişmeyecektir. Kısık ateşte tutmamın sebebi de altı yanmadan üst tarafının pişmesine vakit sağlamak. E, o yüzden kısık ateşte pişiriyoruz. Bakalım ne alemdeyiz. Aslında kaşarlarım da bayağı bir eridi. İstiyorsanız bu noktada alabilirsiniz. Ben servis edeceğim. İstiyorsanız bir miktar daha pişmesi için bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekmekler yumuşacık olmuş. Ee, yumurta gelen kısımları aslında biraz önceki kızarmış halinden yumuşak durumdalar. Ee, Yer yer çıtır çıtır, yer yer yumuşak, ekmekli bir yumurta olacak. Şimdi kapağını kapatıyorum. Servis için hazırlayacağım. Evet, yumurtamın altını kapatıyorum. Kapağımı kenara alıyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi altı yapışmamış. Ve tabağıma alıyorum. Afiyet olsun.